Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlere Total Station'ın ölçüme hazır hale getirilmesini anlatacağım. Daha önceki videomuzda Total Station'ın kurulumunu anlatmıştım. Ancak ölçüme hazır hale gelmemişti. Ölçüme hazır hale gelmesi için iki tane koordinatı bilinen noktaya ihtiyacımız var. Total Station'ın üzerinde durduğu nokta, durulan nokta, reflektörün üzerinde durduğu nokta ise bakılan noktamız arkadaşlar. Tekrar ediyorum, tersten söyleyeyim. Reflektörün üzerinde bulunduğu nokta bakılan nokta, Total Station'ın üzerinde bulunduğu nokta ise durulan noktamız. Bu iki noktanın koordinatlarını bilmemiz gerekiyor. Ben daha öncesinde bu iki noktayı koordinatlandırdım arkadaşlar. Tabi Total Station çalışma prensibi ise Total Station'dan çıkan ışının reflektöre gidip gelme süresinden yararlanıyordu. Bu arada durulan noktayla bakılan nokta arasındaki zenit açısı ve yatay açı ölçülüyordu. Öncelikle biz bu durulan noktaya bakılan noktanın koordinatlarını Total Station'ımıza tanıtmamız gerekiyor. Yani girmemiz gerekiyor. Şu anda Total Station'ımız nokta üzerinde kurulu bir vaziyette. Tekrardan bir kurulum işlemi yapmayacağım. Şöyle durulan noktanın koordinatlarını getireceğim arkadaşlar. Zaten DN diye eklemiştim. Bir daha ekleyeyim. Bakılan nokta ise VN diye eklemiştim. Bir daha buradan seçiyorum. Daha öncesinde girebilirsiniz. Elle de girebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar alet yüksekliği ve reflektör yüksekliğimiz var. Bir detay alımı yapacaksak arkadaşlar alet yüksekliği ve reflektör yüksekliğini girmemiz gerekiyor. Alet yüksekliği için arkadaşlar metre kullanmamız gerekiyor. Çift taraflı ölçüm yapmamız gerekiyor. Dik bir şekilde tutmamız gerekiyor arkadaşlar metreyi. Şu anda 1.49 arkadaşlar. Böyle hatta daha dik bir şekilde tutalım. Herhangi bir hassasiyette problem olmaması adına. Şöyle gösterirseniz. Şurayı baz alacaksınız arkadaşlar. Total station'larda bu mevcuttur. Şurada bir çizgi vardır. Çift taraflı ölçeceksiniz. Onu da söyleyeyim. Hatta mümkünse birkaç yerden ölçün arkadaşlar. Şu şekilde getirip bazen düz bir zeminde ölçemeyebilirsiniz. Şöyle arkadaşlar 1.49. İkisinin ortalamasını alabilirsiniz. Bazen bir santim falan farklılık çıkabiliyor, birkaç santim. Bu iki uzunluğun ortalamasını alıp alet yüksekliğine girebilirsiniz. Ben de hemen giriyorum.
Şimdi reflektör yüksekliğimizi ben 1.8 ayarladım. 180 santim. 1.8 metre veya. Şu anda arkadaşlar Total Station'ımı çalıştırmam için hedefe sabitlemem gerekiyor. Dürbünümden bakıyorum arkadaşlar. Ancak unutmayın, reflektöre ilk başta tutmayacaksınız. Reflektörün altındaki demir çubuğa tutacaksınız arkadaşlar. Tam noktaya doğru arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Hani kırmızı beyaz diye geliyor ve altta bir metal bir kısım var. Oraya tutacaksınız. Oranın en dibine tutacaksınız. Ölçünüz daha hassas olur. Böylelikle reflektörcünün yapacağı düzeçleme hatasını da bir nebze giderirsiniz arkadaşlar. Şimdi oraya tuttuktan sonra reflektörüme yönlendiriyorum. Yani dürbünümü yavaş yavaş kaldırıyorum ve hedefliyorum. Şu anda bir ses çıktı, ölçüldü. Ancak doğru mu ölçtüm ya da noktaları doğru mu girdim? Bu gibi hataları anlamak için arkadaşlar basit bir aplikasyon yapmanızı tavsiye ederim. Veya bir alım yapmanızı tavsiye ederim. Yani koordinatı bilinen bir noktaya Total Station'ınızı yönlendirmenizi tavsiye ederim. Genellikle hazır reflektör bakılan noktadayken oraya ölçerler. Hani işin pratiğine kaçmaya çalışılır. Tavsiyem farklı noktaları ölçün. Hani imkanınız oralarda varsa, hemen yakınlarında da bir poligon varsa o poligonu ölçmeniz veya aplike etmeniz. Biz de işin biraz kolayına kaçacağız zaman kaybolmaması için. Bir alım yapacağım arkadaşlar. Hemen nokta alımı yapacağım. Zamandan tasarruf etmek adına. Şu anda ölçtüm. Datalarımı kıyaslıyorum. Dışarı çıkayım. Şuradaki ölçtüğüm noktaları da görebiliriz. Veri diyorum. Her dediğim gibi bu kurulum videosunda anlatmıştım. Total Station'ların yazılımları farklı olabilir. X koordinatında arkadaşlar 1 santim, Y koordinatında da arkadaşlar 0.6 bir fark var. Bunlar normal arkadaşlar. Yani 0'a 0 ölçmeniz zaten bir tuhaflık olurdu. Yani 1 santim, birkaç santime kadar normal arkadaşlar. Genel olarak söyleyeceklerim bu kadar. Şu anda Total Station'ımız ölçümü hazır hale getirdi. Herhangi bir detay alımı yapabilirim. Aplikasyon yapabilirim. Söyleyeceklerim bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.